Herkese merhaba, mutlu günler diliyorum. Bugün size kalp krizi geçirdiğinizi nasıl anlarsınız bundan bahsetmek istiyorum. Kalp krizinin belirtileri nelerdir? Bunları tek tek size şimdi anlatmak istiyorum. Bir kere kalp krizi neden önemli? Dünyada hemen her yıl yedi milyondan fazla insan kalp krizine bağlı vefat ediyor. Aynı şekilde bazıları da kalp yetmezliğiyle uğraşmak zorunda kalıyor. Dünyada en büyük ölüm nedeni kalp damar hastalıkları. Kanserden bile önce geliyor. O yüzden kalp krizi geçirdiğinizi anlamanız, şikayetlerinizin ne olduğunu yorumlayabilmeniz oldukça önemli. Kalp krizinin en önemli şikayetleri nelerdir? bir numara, baskı şeklinde olan göğüs ağrısı. iki. Nefes darlığı. üç. Halsizlik, yorgunluk hissi. dört. Terleme ile gelen bulantı, kusma. Bunlar kalp krizinin en önemli belirtileri arasında. Bunları biraz açalım. Bir numara en sık neden göğüs ağrısı. Nasıl bir göğüs ağrısı olur? Kalp kasınımına bağlı kalp krizindeki göğüs ağrısı ile normal vücut kaslarınızdaki ağrıları birbirinden nasıl ayırırsınız? Öncelikle kalp krizi ağrısı baskı şeklinde göğsünüzün hemen hemen tamamına yayılan ve bazen de çeneye, sol kola, karna ya da sırta vuran ve geçmeyen, hatta giderek şiddetlenen bir ağrıdır. Göğüs ağrılarının diğer nedenleri arasında bulunan kas ağrıları ise daha çok, daha hafif, tek bir noktada, bulantı, kusma ve terleme ile birlikte olmayan ve saniyeler içerisinde kendinden geçen ağrılardır. Bu ayrımı yapabilmeniz kalp krizinin erken tanısı için çok önemli bir konu. İkincisi nefes darlığı. Kalp krizi geçiren hastalar, özellikle de kadınlar ve ileri yaştaki kişiler her zaman göğüs ağrısıyla bize gelmeyebiliyor. Nefes darlığı gibi, üçüncü neden olan bulantı, kusma gibi şikayetlerle de bize başvurabiliyorlar. Çok tipik olmayan şikayetlerle başvuran bu hasta grubunda da özellikle risk faktörleri var ise hastanın kendi şikayetlerini doğru yorumlayabilmesi çok büyük önem taşıyor kalp krizinin erken tanısı açısından. Bütün bu belirtiler, bahsettiğim şikayetler özellikle geçmiyorsa, geçmeyin aksine şiddetleniyorsa mutlaka hemen yüz on ikiyi aramalısınız. yüz on ikiyi aradığınız zaman sizi en güvenli şekilde, en hızlı şekilde bize ulaştıracak sisteme girmiş oluyorsunuz. O yüzden hiçbir şey yapmadan kalp krizi şüpheniz varsa sakince oturup önce yüz on ikiyi aramalı. Eğer varsa elinizde aspirin bir tablet çiğnemelisiniz. Bütün bunlar hayatınızı kurtarmak için, bizim işimizi kolaylaştırmak için çok önemli noktalar. Hepinize çok teşekkür ederim.